Sizi tebrik ediyorum.
Allah razı olsun.
Mükemmel bir çalışmanız var.
Sağ olasın.
Bu vatanla, milletle, devletle sizler gibi insanlara emanet.
Allah Ne var ne? Ne diyeceğim başka? Adamlar soğukta ekmek parasına uğraşıyor ya. Emlakçı devam mı? İyi, nasıl piyasa? Biraz durmuş değil mi? İnşallah. Hadi hayırlı işler. Kolay gelsin.
Başkanım hoş geldin başkanım.
Hoş bulduk.
Ne yaptın iyi misin başkanım?
Ne arıyorsun? Kayseri bağladın mı?
Aa, yok ayrı başkanım. Bu Karadeniz almıştı başkanım.
Kayseri'de olmaz ya. Var mı isteğin? Hadi selametle. Yemek mi yapıyor ya? Allah razı olsun. Nasıl işler bu işler? Ne bakalım? İyi, sıkıntı yok. Peki.
Çalışmalarınızda başarılar başkanım.
Dua bekleriz. Hadi Allah razı olsun. Hayırlı işler.
Oturun bir çayımızı ısmarlayalım.
Allah razı olsun. Nasıl işler?
Elhamdülillah sağlığına dua edeceğiz.
İyi.
Şekerimizi alın hocam.
Allah razı olsun. Ne kadar oldu? Kaç sene oldu burada?
Dokuz. Ben 34 senedir buradayım hocam.
9 34.
Evet.
Maşallah. Hep emlak işi mi yaptın yoksa?
Yok, tuhafiye yaptım.
Hacı abi nasılsınız?
Efendim hoş geldiniz.
İyisiniz?
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Ama şey varsa çok sağ ol.
Çayımız kahvemiz var isterseniz.
Allah razı olsun. Kalabalığız şöyle gidelim.
Hepinize yetecek kadar var.
Varsa yapacağımız bir şey.
Var var. Allah razı olsun.
Değil mi? He? İyisiniz. Allah razı Yapacağımız bir şey varsa. Allah razı olsun. Kaç sene oldu burada? 15. 15. Kepez.
Evet.
Sen Kepezlisin.
Evet efendim.
Maşallah. Gidiyor mu Kepez'e?
Gidelim. Orada benim yurdum yuvam, mezarım da orada.
İyi. Bizim de yurdumuz yuvamız oraya.
İnşallah iyi olur hocam.
Kepez'e bayrak yaptık, hizmet ettik.
Maşallah oh oh.
Arkadaş edindik, dost edindik.
Tamam.
Bak hemen aldı. Maşallah. Şu bıyık kesilir mi ya?
Başkan Bey'le beraber.
Ciddi mi diyorsun ya?
Vallahi kestik abi.
Oo. Nasıl kıydın ya? <laughs> Gençleşmiş ama.
Şeker
Allah razı olsun. Var mı yapacağım bir şey?
Allah razı olsun.
Peki hayırlı işler.
Teşekkür ederiz. Başkanım başkanım.
Ne var ne yok iyisiniz?
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın? İyiyim abi.